Part iki. Part iki sevilmeyen kız. Hadi hadi evi temizle. Orada daha duruyorsun. Hadi evi temizle bir dur. Tamam anne. <laughs> Hadi yemek yap yemek. Hem daha iyi olmuş olur. Hı. Tamam. Pırasa ve domates. Hı. Oy oy. Ver kız. Çok kötü olmuş. Bu Sonunda kurtuldum. Aa, şu yastıklar da ne kadar çok kirlenmiş. Resmen bunlardan tüy dökülüyor. Pis kız. Yemeğini yaptın. Şunları da çırp. Çok tüy döküyor. Ver anne bana anne deme. Benim adımı söyle. Tamam değil. Ay bir de benim kucağıma geliyorsun. Salak kız. Anne ben çok yoruldum. Benim güzel kızım. Onun işi bitsin. Bunları ona veririz, tamam mı? Bu ara evi şöyle dağıtalım. Dağıt dağıt. Ha, şu açtıkta şuraya bakayım. Benim sihirli güçlüğüm var ki. Hı. Darantılaya bak ya. Bir de sihirli güçlüğüm yokmuş. Yalancılar da. Siz tam bir yalancısınız. Bakın şimdi. Dokuz pokus. Kuş. Gördün mü, ben çok iyi yapayım bu işi. <laughs> Siz tam bir delisiniz ya manyak.
Hmm. Hmm. Neden manyaklık diyebiliyorsun ki sen bize? Bir daha bize manyak demeyeceksin. Tamam. Hı. Ama ne işim? Ya benim çok canım sıkıldım. Ben azıcık pizza yemeye gideyim. Bari annemden gizli pizza yemeye gideceğim, acaba bana bir şey der mi? Bence demez ya annemden gizli pizza yemeye gitsem.
Bu söyleyeceklerimi Ali bilmesin.
Hem de hiç demez.
Tamam. Ali pek iyi değil.
Ah, ama azıcık uyuyayım öyle gideyim ya. Şöyle
Babasının karısı Derin yüzünden.
ışıkları da kapatayım.
Siz giderken Ali'yi onlara kitlemişsiniz.
Hmm.
Ali falsoymuş, problemliymiş. Onu evde istemiyorlarmış.
Hmm.
Kim söyledi sana bunları?
Neredeyse akşam oldu.
Ali.
Bu kız hala uyuyor ya.
Babasıyla karısı konuşurken duymuş. O evde size karşı büyük bir nefret var.
Akşam oldu, o kız hala uyuyor.
Hatta bir keresinde Derin sizin fotoğrafınızı kırmış.
Gel kızım.
Ali'ye de bağırmış.
O şimdi birazdan uyuyacak.
Sen de git annenle demiş.
Akşam uyuyamayacak. Sen uyu hadi. Tamam anne. Aa, düştüm.
Şey,
Bir daha deneyeyim. Heh, tamam.
ben bu konu hakkında kendimi sorumlu hissediyorum. Ali sırf benden hoşlanıyor diye burada kalmak istiyor olabilir. Ama benim yüzümden bunları yaşamasın.
Arkadan arkadan televizyon açık olduğu için ses geliyor. Özür dileriz.
Teşekkür ederim İpek, e, bunları benimle paylaştığın için. Ali bir şey anlatmadı bana.
Gidebilirsin. Çocuğun o senin.
Hadi uyuyun benim güzelliklerim.
Ne bileyim.
Benim de uykum gelmedi ama acaba uyusam mı?
Ee, şöyle yapalım. Bir hafta daha bekleyelim istersen. Bir hafta içinde beraber ikna etmeye çalışalım.
Gideyim de bir azıcık dinlenmeyi deneyeyim ya.
Bence ikna olacaktır. Çünkü çok boğuldum burada. Yani buradaki herkesten, her şeyden çok boğuldum.
Ah, bir dinlenmeyi deneyeyim dedim.
Yani ne bileyim, kafamda bin tane şey var Asya.
Dinlendim resmen.
Mesela Nil'in nikahı var, tamam mı?
Uyan.
Sen oraya gitmek isteyeceksin.
Sen de uyan.
Bunu düşündüğüm zaman aklıma Selçuk geliyor.
Hadi hadi.
Belki barışmış olabilirsiniz ama sen gittiğin zaman benim de gelmem lazım.
Pikniğe gideceğiz.
Hele ki Selçuk'la yaptığım o son konuşmadan sonra.